Böylesi bir kaza geçirdikten ve beş ay komada kaldıktan sonra bundan daha iyi olamazdı hastamız. Ben meslek hayatımda böyle bir şeye rastlamadım. Rastlayan meslektaşlarımın da sınırlı olduğunu düşünüyorum.
Her şey yolunda yani, öyle mi?
Fizik tedavi süreci geçirecek elbette ve çok sıkı olacak. Ve her şey yolunda giderse birkaç aya kalmaz taburcu olabileceğini düşünüyorum. Ama asıl önemli olan süreç taburcu olduktan sonraki zaman dilimi olacak.
Ne demek şimdi bu?
Çiçek'in yaşadıkları hepimizin malumu. Henüz anne babasının öldüğü gerçeğinden bile habersiz. Bu konuda profesyonel bir desteğe ihtiyaç olacak. Ve burada da en büyük görev sizlere düşüyor.
Ama yani ben Çiçek'i tanımıyorum bile. Ona nasıl yardım edebilirim?
Bunun en doğru yolunu siz bulacaksınız Şahin Bey. Ama benim kişisel tecrübelerimi soruyorsanız işin sırrı sevgide.
Öyle mi doktor bey? Demek modern tıp buralara kadar geldi ha? Artık hastalarınızı sevgiyle iyileştiriyorsunuz. Ne güzel.
Ben öyle demek istemedim. Beni yanlış anladınız.
Ben ne demek istediğinizi çok iyi anladım doktor bey. Burada daha fazla oturup sizin nasihatlarınızı dinleyecek değilim. Bakın ben Çiçek'in amcasıyım. İhtiyacı olduğu her zaman yanında olmaya gayret edeceğim. Ama siz de kendi üstünüze düşeni yaparsanız Çiçek için en iyisi olacaktır.
Ne olur onu fazla yormayın Sevgi Hanım.
Tamam, sadece birkaç kelime söz. Tatlım, ağrın var mı?
Var.
Geçecek bir tanem. O da geçecek.
Annem babamlar nerede?
Dinleniyorlar tatlım.
İyiler değil mi?
İyiler tabii. Ama dinleniyorlar. Sen kendini biraz toparla, onlar da gelecek. Hep beraber olacaksınız yine.
Annem babamlar merak etmesin. Benden selam söyle, tamam mı?
Tamam, söylerim. Söylemem mi? Hadi sen biraz kendini toparla, ondan sonra konuşuruz, tamam mı?
Eniştelerin bir tanesi de geldi. E ablacığım size doyum olmaz ama ben artık kaçayım. Seni de eniştemin şefkatli kollarına bırakıyorum. Öpüldünüz.
Yardımcıyı kovdum Şahin. Haberin olsun. Ozan'a resmen tokat atmış.
Sedef Allah aşkına. Yani Ozan'ın haylazlıklarıyla uğraşacak hiç halim yok. Lütfen izin ver.
Kredi sorunu mu? Bankayla anlaşamadın mı yoksa?
Yok canım. Krediyi nereden çıkardın şimdi? Bugün bankayla bir toplantı yaptık. Uzlaştık, sorun yok yani.
Kötü bir şey var da bana söylemezlik etmiyorsun değil mi?
Of, uzattın ama Sedef. Yok bir şey. Konuştuk bankayla diyorum ya. Sen bana inanmıyor musun?
İnanıyorum hayatım da bu suratın hali nedir o zaman?
Çiçek uyanmış.
Kim?
Çiçek. Rahmetli abimin kızı. Hastaneden geliyorum.
Yeğenin. Çiçek. Taburcu olunca ne olacak? Nerede yaşayacak yani?
Bilmem. Burada bizim yanımızda yaşar herhalde. Sonuç olarak hayattaki en yakın akrabası benim. Amcasıyım ben o kızın.
Bunu enine boyuna düşündün mü Şahin? Yani evimize, oğlumuzun hayatına getireceklerini hesapladın mı?
Anlamadım. Ozan'la ne ilgisi var bunun?
Ne ilgisi var olur mu Şahin? Ozan zaten özel ilgi isteyen bir çocuk biliyorsun. Yani bu eve bir de bugüne kadar hiç görmediği bir kuzeninin gelmesi onu nasıl etkiler farkında değil misin?
Peki. Ne yapalım o zaman sen söyle Sedef. Yani abimin şu hayattaki tek mirasını sırtımızı mı çevirelim? Hı?
Çiçek için de buraya gelmek iyi olmayacaktır. Madem amcamsın, bugüne kadar neredeydin demeyecek mi çocuk? Niye babamla hiç görüşmüyordunuz demeyecek mi?
Ya Sedef uygun bir dille anlatacağız işte. Bak bu kızın bir aile ihtiyacı var. Biz de bu kızın ihtiyacı olduğu aileyi ona vereceğiz.
Yanlış düşünüyorsun Şahin. Ve karın olarak seni uyarmak benim görevim. O kızın bu eve gelmesi doğru değil.
Peki. Nedir doğru olan Sedef Hanım? Sen söyle onu yapalım. Bir yılbaşı gecesi hem annesini hem babasını kaybetmiş. Beş ay komada kalmış. Mucize eseri hayatta kalan altı yaşındaki bir kız için doğru olan şey ne? Sen söyle yapalım.
Baba, anneme neden bağırıyorsun?
Bak. Kendi girmeden sorunları girdi evimize. Babam birazcık sinirli bu gece. Onu yalnız bırakalım da kafasını dinlesin, olur mu?
Ozan nasıl? Sakinleşti mi biraz?
Etkilendi tabii. Çocuk sonuçta. Hem evde böyle gerginliklere de alışık değil. Beni içten içe vicdansızlıkla suçluyorsun biliyorum. Ama haksızlık ediyorsun. Hayatım, ben on beş yaşında babamı kaybettim biliyorsun. Bir çocuğun anne babasını kaybetmesi nasıl bir şeydir ben çok iyi bilirim. O günlerde neler çektiğimi de.
Bencillik ettiğini düşünmüyorum.
Birinin böyle zamanlarda soğukkanlı davranması gerekir. Sen şimdi çok hassassın. Anlıyorum. Hak da veriyorum. Kolay mı yıllardır konuşmadığın abinin bir kazada öldüğünü öğrenmek? Kendini suçlu hissetmen gayet normal. Bu suçluluk hissiyle yeğenine kol kanat germek istemen de.
Beni anlıyorsun yani o zaman, öyle mi?
Anlıyorum tabii ki hayatım. Ama bu konuda yanıldığını da görebiliyorum.
O zaman bana yardım et Sedef. Bana doğru yolu göster. Göster ki Çiçek için en doğru olanı birlikte bulalım.
O kızın ona her an anne babasının ölümünü hatırlatacak olan bu şehirden uzaklaşması gerekir Şahin. O kız için en doğrusu dedelerinin yanına gitmesi. Dedesinin yanında, şehirden uzakta kendini toplaması daha kolay olacaktır. İnan bana, onun için en doğrusu bu.